Sevgili seyirciler, Türkiye'nin gündeminde IŞİD'le ilgili gelişmeler var. Sadece Türkiye'nin gündeminde değil, dünyanın gündeminde de aynı konunun ayrıntıları yer alıyor. IŞİD bir türlü durdurulamıyor. Peşmergeler IŞİD'le savaşıyor, sözde öyle söyleniyor. P K K terör örgütü, P Y D terör örgütü IŞİD'le mücadele ettiklerini söylüyor. Ancak IŞİD e, ilerlemeyi sürdürüyor. Kobani'yi kuşattıklarını her fırsatta dile getiriliyor. Kobani e, hem P Y D hem P K K hem Suriye için önemli olduğu dillendiriliyor. Buna rağmen IŞİD güçleri durdurulamıyor. Hem de e, Amerika, Fransa ve İngiltere'nin hava saldırılarına rağmen. Tabii insanın aklına şu geliyor. E, Peşmergeler IŞİD'le mücadele ediyor. P K K IŞİD'le mücadele ediyor. P Y D haliyle IŞİD'le mücadele ediyor. P K K dünlerden bugüne yirmi yılda bir sürü masum insanı katletti. Efendime savunmasız insanları öldürdüler. Otobüslere işte e, savunmasız, kimsesiz, günahsız insanların e, bindikleri otobüsleri bombaladılar. Onlara molotof kokteyli attılar. Ansızın karakollar bastılar. Silahsız yine insanları katletmekten geri kalmadı bu P K K terör örgütü. Hakeza P Y D de Suriye'de benzeri belki katliamlar yaptı. Şimdi iyi güzel de siz e, bu kadar katliamları yapan ve her fırsatta tehditler savuran, yani P K K adına tehditler savuran Abdullah Öcalan ve P K K IŞİD'le mücadele konusunda neden bu kadar pasif davranıyor, bunu anlamak mümkün değil. Yani yine her fırsatta dile getiriyor Abdullah Öcalan bu tehditleri sırasında arkamızda yirmi milyon kişi var diyor. İşte dört beş bin silahlı, P K K'nın dört beş bin silahlı gücünden söz ediliyor. Hakeza P Y D'nin de bir o kadar silahlı gücü varsa, yani karşınızda IŞİD var. Onların da toplam sayısının on bin olduğu söyleniyor. E sizin de sayınız on bin. Hadi yüreğiniz yetiyorsa gidin IŞİD'le göğüs göğüse, dişe diş mücadele edin. E, efendime söyleyeyim, gazeteler işte bazen yansıyor. İşte göğüs, göğüs göğüse yakın mesafede çarpışmalar oluyormuş ama Barzani öyle söylemiyor. Peşmergelerin e, savunma alanlarını terk ettiklerini, e, savaş suçu işlediklerini söylüyor. Bu bakımdan madem sayıca birbirine yakın bu iki grup, e, savunmasız insanları katletmek değil mesele. Gidin işte P Y D ile işbirliği yapın. Gerekiyorsa e, peşmergelerle işbirliği yapın. Hadi IŞİD'le karşı karşıya savaşın. Karşı karşıya mücadele edin. Göğüs göğüse çarpışın. Efendime söyleyeyim işte e, Selahattin Demirtaş P K K'nın e, silaha, yardıma, cephaneye ihtiyacı var diyor. İnsanları yirmi yılda katlederken böyle bir e, derdiniz yoktu.
Ee, en e, etkin silahlar sizdeydi. Roket atarlar sizdeydi. Efendime söyleyeyim, en iyi teknolojiyi siz kullanıyordunuz. E buyurun P Y D ile birleşin. Hadi IŞİD'i, IŞİD'le göğüs göğüse çarpışın ve IŞİD'i yok edin. Neden Türkiye'den medet bekliyorsunuz? Neden efendime söyleyeyim bir takım batılı güçlerden medet umuyorsunuz? İşte fırsat. Mesele masum insanları katletmek değil. Mesele e, dolmuşta, minibüste, otobüste yolculuk yapan o savunmasız, silahsız insanları katletmek değil. Mesele ansızın karakollar basıp da jandarmayı, polisi şehit etmek değil. Mesele savunmasız Kürt halkının üzerine ateş açıp da e, onlarca e, vatandaşı katletmek değil. Savaşıyorsunuz, gidin savaşın IŞİD'le. Birleştirin güçlerinizi. Her fırsatta e, güçten söz ediyorsunuz. Birlik ve beraberlikten, direnişten söz ediyorsunuz. Hadi buyurun. IŞİD'le mücadele edin ve IŞİD'i haklayın. İşte size fırsat. P Y D'liler ve P K K'lılar hep beraber birleşip Peşmerge'de bir güç oluşturun. Ama ben yine yaptığım araştırmalar gösteriyor ki IŞİD korkusuzca ilerliyor. P K K ve P Y D güçleri göstermedik, çarpışıyor. Bazı çevreler ve güçler gelsin, müdahale etsin ve e, IŞİD'le mücadeleyi onlar sürdürsün diye bekliyor. Tabii Orta Doğu çok karışık. Türkiye'yi bir yerlere çekmeye çalışıyorlar. Bu P K K üzerinden, P Y D üzerinden, Peşmerge üzerinden, Barzani üzerinden ya da Amerika'nın oyunları üzerinden yapılmaya çalışılıyor. Türkiye bu konuda çok dikkatli olmalı diye düşünüyorum. Yarın akşam tekrar buluşacağız.